Bugün saat 19.30 gibi bir canlı yayınımız olacak. Biraz işim başımdan aşkın, biraz stresli ama saç ve sakal olmayacak. Bunların hepsi alınacak. <coughs> Karşınıza düzgün çıkılacak. İzleyenlerle ben arasındaki sinerji iki tarafa da moral olacak. Kendi olanları, kendi olmanın peşinde olanları, bu sistemin dayattıklarını aşanları bu yayınıma bekliyorum. Hadi görüşürüz.